Arkadaşlar, ben Serhat. Anka Gamer'ın yeni bir eğitim videosuna hoş geldiniz. Bugün Action programının detaylı anlatımını göstereceğim. Şimdi programın arayüzü böyle arkadaşlar. Buradan hemen hiç konuşmadan başlıyorum anlatmaya. Şimdi oyunlar video modu, oyunlar masaüstü ve belirli bir bölge modu var. Belirli bölge modu masa üstünde ya da başka bir şeyde, işte ne isterseniz. İstediğiniz bir bölgeyi seçebiliyorsunuz şu şekilde. Mesela buraya şu kayda başlıyorsunuz. Sadece istediğiniz bölgeyi seçiyorum. Mesela ben şu anda burayı seçiyorum. Öyle mi? Şimdi bitiriyorum. Evet, bitirdim. İstediğim bölgeyi video çekti sadece seçiyorum. Mesela ben şu anda burayı seçiyorum.
Gördüğünüz gibi burada.
Bölge modu böyle. Masaüstü de masaüstünü komple çeker şu şekilde. Benim Hamachi server kurmadaki gibi. Başlatıyorum. Şu anda video çekiyor. Durduruyorum. Videoyu durdurdu. Başlatıyorum. Şu anda burada video çekiyor.
Gördüğünüz gibi video çekiyor.
Bir de oyun modu var. Bunda da oyunlarınızın videosunu çekersiniz. Oyunlarda bunu, masa üstünde bunu ya da belirli bir bölgede istiyorsanız bunu kullanın. Sonra file format, işte formatı MP4 var, AVI var. Ben AVI'yi tercih ediyorum. Çünkü AVI YouTube'da daha çok işlev görüyor. Yani YouTube AVI'yi daha YouTube anlamadım. Bir dakika. YouTube için AVI arkadaşlar. YouTube'a yükleyecekseniz. YouTube'a yüklemeyecekseniz MP4. Ben AVI kullanıyorum. Video formatı 1080 pikselde kullanın arkadaşlar. Çünkü 1080 pikselde render yaptığınızda 720 piksele düşer. Mantıklı. 1080 piksel iyi. FPS'i 60'ta tutun. Çünkü Action Fraps gibi bir program değil. Yani Action'da video çekerken kasma olayı imkansız derecede az. Yani 60 FPS kötü bir bilgisayar olsa bile iyidir. Çünkü benim bilgisayarım özellikleri 2 GB RAM, 32 bit işletim sistemi. Ben 60 FPS'te video çekebiliyorum hiç kasmadan. Ondan sonra bu duration duraklama, yani bitirme. Bundan kaç dakika sonra biteceğini ayarlıyorsunuz. Mesela ayarladım 15 10 15 dakika. Sonra tamam mı? Başladım ya, 15 dakika sonra video otomatik olarak bitecek. Bu o işe yarıyor. Sonra record system sound, yani bilgisayar seslerini mesela ben şuradan Bu sesi kaydetmeye yarıyor. Yani bunu kapatırsanız o sesi duymazsınız. Bunun hakkında bir şey demeyeceğim ama bu işe yaramaz. Sonra mikrofon her zaman kayıda alın. Çünkü do not record yaparsanız kayıt yapamazsınız. Her zaman kayıt iyidir, güzeldir. Sonra F9'da başlıyor arkadaşlar video. Bunu sonra ayarlayabiliyorsunuz. Onu da gösteririm birazdan. Live yayın demek. Bununla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü ben yayın yapmadım hiç. Yani canlı yayın. Audio recording, ses kayıt. Yani video çekerken ses kayıt yapmak istiyorsanız. Kapandı mı bu? Hayır, tamam. Video çekerken ses kayıt yapmak istiyorsanız F10'a basarsınız. Sesinizi kaydedersiniz. Output format, yani video formatı WAV yapın. MP4 audio istenmiyor, yani tercih edilmeyen bir şey genellikle. WAV daha mantıklı olur. Mikrofonu da always record yapın. Do not record yaparsanız kaydetmez. Always, yani her zaman da kayıt olsun. Zamanlama işte o şuradaki zamanlama var ya, 15 dakika, o anlama geliyor. Sonra screenshot, ekran kaydı. Bu da iyi şeyler. PNG, BMP, JPEG şeklinde yapıyor. F12 tuşu bu da. Onun hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Onu şimdi göstereceğim. Bunu da kuzenimle Minecraft videosu çekecektik ilk başta da sonunda videonun içine etmişti, o yüzden yapamadık. Bu videoda zaten kuzenimin isteği üzerine çekiyorum. Yoksa direkt Modern Warfare 1'den başlayacaktım video çekmeye, oyun videosuna. Neyse, ayarlar menüsüne geliyoruz arkadaşlar. General Settings, General Settings. Neyse işte. İngilizce, Türkçesi yok çünkü bunun. 1 kapat. 1 18 0 0 o kaçıncı sürümüydü ya, bir dakika. Google aşağı dursun. Bir dakika ya, hadi. Evet arkadaşlar, şu anda Open Broadcaster kastırıyor bilgisayar arada sırada. Ha, 1.18.00. Onun Türkçe yaması var. Ama tabi programa kayıtlı değil, bizim Türkler yaptı onu. Onu 1.18.00 indirirseniz Türkçe sürümü olur. Ayrıca programın orijinalini indirin. Çünkü orijinal olmazsa 30 gün sonra gider yani ve videonuzu kaliteli çekmez. Benimki orijinal. Sonra kayıt ayarları. Kayıt ayarlarına hiçbir şeyle karışmayın. Yani bu hiçbir şeye karışmamanız lazım. Sadece şu overlay graphics ayarları, grafik ayarları yani. Bunlar input file var ya. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Onu da hemen göstereyim. Bu arada OBS'den tiksindim. Dur, o değil, bir dakika.
Heh. Şu SSS var ya, PNG resmi. Bu benim kendi yaptığım videolarda gözüken Anka Gamer şeyi. Şu videoda da görürsünüz büyük ihtimalle. O sırada biz de şey açalım. Yok, bu videoya eklememişim. Dur ben hemen göstereyim onu da, o PNG ne işe yarıyor. Başlatıyorum. Şu anda video şu var ya arkadaşlar, bunu gösteriyor. Ben oyun videolarımda ekleyeceğim onu. Neredeydik biz? Ha. O PNG'yi nasıl seçiyorsunuz arkadaşlar? Bir tane şeyle Photoshop'la, Adobe Photoshop'la PNG resmi yapıyorsunuz. Bir tane yerel diske atıyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Top left yani sol üst, sağ üst, orta, işte bunları ayarlıyorsunuz. Boyutunu şeyden, bir de şuna basarsanız etkili yani. Buna basmazsanız kayıtta o PNG resmini göstermez. Buna basmanız lazım resmi görmek için. Boyutlarını Action'dan ayarlamıyorsunuz arkadaşlar. Resim yaptığınız zaman resimlerini Photoshop'tan ayarlıyorsunuz. <coughs> Pardon arkadaşlar, bayağı hastayım. Bunun boyutları da 5'e 5'ti sanırım. Onlardan bakıyorduk. 5'e 5 olması lazım arkadaşlar, öyle bir şey. 5'e 5 yapın yani, öyle iyi olur. Şurada şu kadarlık bir mesafede gösterir. Neyse. Kamera ayarları arkadaşlar bunlar. Kameranız varsa yaparsınız. Benim kameram yok, o yüzden bir şey yapamıyorum ama işte şöyle burada istediğiniz bir yere koyuyorsunuz. Ses ayarları, bu en önemli kısım. Ayarların hiçbirine karışmayın. Sistem ayarlarına kaydedin. Şimdi volüm 90 ideal. Çünkü 100 yaparsanız sesiniz videoda şöyle gelir. Böyle gelir. Yani ağzınızın içine mikrofon sokuyormuşsunuz gibi ses çıkar yani. O yüzden bu 90 ideal. Hatta 85 falan da olabilir de ben 90 kullanıyorum mikrofon sesi az olduğu için. Sonra sistem ayarlarında ikinci alt kısımda bu oyunla şeyin kendi sesinizi ayarlıyor. Mesela oyunun sesi en sondaysa bunu 25 yaparsanız arkadaşlar sizin sesiniz oyunun sesinden çok çıkacaktır ama oyunun sesi de çıkacak. Ama bunu oyunun sesini 86, kendi sesinizi 14 falan yaparsanız ya da 15, oyunun sesi sizin sesinizi bastıracak, sizin sesiniz hiç duyulmaz. Yani bir dakika. Sistem ayarlarında ses ayarlarında 27, 25, 30 olacak. Mikrofon yüksek olacak yani ses ayarlarında yüksek olacak. Hepsini sistem ayarlarında bırakın. Hiçbir şeyine karışmayın.
HUD ayarları var. HUD ayarları şu işe yarıyor. Şimdi ben söyleyeyim. Hide HUD during desktop recording. Yani masaüstünü kaydederken HUD gösterilsin. Ben bunu tercih ediyorum çünkü kayıt olup olmadığını anlamak için. Do not record HUD in games and application. Oyunlarda HUD'ı biz göreceğiz ama videoda HUD gözükmeyecek. Bunu yaparsak videoda HUD şurada gözükür, kapatırsak gözükmez. Bunu kafanıza göre istediğiniz bir şekilde ayarlarsınız arkadaşlar. Yani ben sol üst kullanıyorum her zaman. Bu ayarların da mouse ayarları, bunu böyle yapın. Mouse'un sesi hiç çıkmaz. Tabi şu anda OBS'de çıkıyorsa bilmiyorum. Şimdi geldik işe. Şimdi bunu mesela 8 yaptık. Num 7 oldu. Neyse. Burada gördüğünüz gibi press num 7. Num 7'ye basınca video başlıyor. Ya bunu kaç yaparsanız mesela F9 nerede, bir dakika. F9 yaptım. Burada gördüğünüz gibi F9 çıktı. Mesela yani şöyle video başlangıç F9. Ben öyle kullanıyorum. Yani bunu 1 yaparsınız, 2 yaparsınız, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam, ben F9 kullanıyorum. Sonra recording audio, yani ses kayıt. Mesela F10'a bastığımda benim sesimi kaydediyor. Video değil de sadece sesimi kaydediyor ama hem F10 hem F9'a basarsam hem benim sesimi kaydeder hem videoyu kaydeder. Onu da ayarlayabiliyorsun işte. Mesela 6 yaptım diyelim. Ses kaydediyorum. Bakın num 6 çıktı. 6'ya basınca şey yapıyor. Sonra işte hiç bilmiyorum. Screenshot, yani ekran görüntüsü F12. Onu da kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. HUD. HUD ayarı şöyle arkadaşlar. Şimdi oluyor mu bunda video? Evet. HUD'ı göster kapat. İş. Bu yani mesela şimdi F6'ya bastım ya. HUD kapalı şu anda. F6'ya bastım. HUD açık. O anlamda. Sonra HUD display pozisyon, yani pozisyon değiştiriyor. Mesela F7'ye bastım, ortaya geldi. F7'ye bastım, sağ üstte geldi. Sağ alta geldi. Ortaya geldi. Sol alta geldi. Sağ üstte geri geldi. F7. Activate hiç bilmiyorum. Mikrofon ayarları. Mikrofon kayıt. Bilmiyorum, hiç karışmadım. Ha, pause resume video recording, yani videoyu durdurup devam ettirme. F8 yaptım ben bunu. Webcam F4, benim webcam olmadığı için bir şey demiyorum ona. Ya sadece sizin ayarlamanız gereken onlar işte. Action'ın gene ayarlarını yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Ben bir de o tuşları videoda göstereceğim size. Şimdi Action aşağıda. F9'a bastım. Video başlıyor arkadaşlar. Bu arada kaç dakika oldu? Büyük yazıyor mu bunda? 11 dakika olmuş. Tamam, çok değil. Neyse. F9'a bastım. Şu anda kayıt alıyor. Aynı zamanda F10'a bastım. Şu anda ses kaydı alıyor arkadaşlar. Şimdi F9'a bastım. Bir de F10'a bastım. Bir de 6'ya bastım. Çünkü az önce 6'ya basmıştım. Durdu ama ses kaydını hala alıyor. Gördüğünüz gibi 11 saniye. F10'a basıyorum. Bu neyin kaydını alıyor bu ya? Tamam, F10'a bastım. Neyse işte. Her zaman hatam oluyor zaten benim.
Bu neyi devam ettiriyor be? Bir şey anlamadım ama. Neyse. Şimdi izliyoruz.
Bastım, bastım, başladı.
F9'a video başlıyor arkadaşlar. Bu arada kaç dakika oldu? Büyük ihtimalle. F10'a bastım.
11 dakika olmuş.
Tamam. Böyle F9'a başına basılıyor. F10'a bastım. Sesi açarsa. Bir dakika arkadaşlar, açılacak. Hadi. Hadi ama. Evet. F10'a basıyorum. Bu neyin kaydını alıyor bu ya? Tamam, F10'a bastım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
F10'a basınca ses kaydediyor. Şunları silelim. Ondan sonra screenshot F12 demiştik. Screenshot aldık. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra kayıt durdur. Şimdi F9'a bastım, kayıt yapıyor ya. F8'e bastım. Ya F10'a bastım, bir dakika. Şimdi F9'a bastım, kayıt yapıyor ya. F8'e bastım, durdu. Tekrar bastım, başladı. F9'a bastım, bitirdik. Program kullanımı böyle. Kısaca ayarlarını ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Hatta ben bunu 3 seviye atıyorum YouTube'a. Ama videonun altına link olarak şöyle resimleri. Böyle. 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 Tabii ben şu anda içine sıçtım. Bütün hepsini bir silelim. Bakın. En başınki böyle F şey kayıt menüsünki böyle. Ses kaydınki böyle. Screenshot böyle. Ama screenshot'ı JPEG yapın arkadaşlar. JPEG daha iyi olur. Böyle. Ayarlarda bura böyle. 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 Tamam. Bu resimlerin hepsini ben atarım YouTube'a. İşinize yarar diye açıp oradan bakabilirsiniz. Videoda hani durdurmadan durdur ayarlarını yap falan öyle. Ben öyle yapıyorum hep zaten. Oh, video çekmek çok zor işmiş ya. Neyse. Mutluyum ya, seviyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bol videolu günler.